Evet, merhabalar. Haftanın ilk işlem günü pazartesi 7 Haziran 2021 arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakalım haftanın ilk işlem gününde Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen'ın sesi çıktı. Kendisi Bloomberg'e konuştu ve faizle ilgili açıklamalar yaptı. Yeni açıklamaları var. Kendisi biliyorsunuz yaklaşık 1,5 ay önce, 1-1,5 ay önce faiz kelimesini ağzına aldığında ortalık böyle bir sallanmıştı. O gün bugündür aslında hep acaba faiz, Fed tarafında faiz her an artabilir. Her an demeyelim de yani artık bir faiz artışı gelecek önümüzdeki günlerde konusu gündeme geldiği için borsada böyle bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı tam toparlanıyor, biraz düşüyor, toparlanıyor, düşüyor. Yani hani o gün bugündür borsa tarafı da böyle gidiyor. Şimdi Yellen ne dedi? Yeni bir açıklama bu. Yellen arkadaşlar Bloomberg'e konuştu ve dedi ki faiz kötü bir şey değil dedi. Yavaş yavaş bizim bu faize hazırlanıyor olmamız lazım. Hem Fed'e hem de toplum açısından aslında yani yüksek faiz, yani faizin artıyor olması kötü bir şey değil. Hatta tam tersine iyi bir şeydir dedi. Ve şöyle ekledi. Bakın cümleyi tam olarak okuyorum size. 10 yıldan beri çok düşük enflasyon ve çok düşük faiz oranlarıyla mücadele ediyoruz. Normal bir faiz oranı ortamına artık geri dönmek istiyoruz ve bu da işleri biraz daha kolaylaştıracaksa bu kötü bir şey değil, iyi bir şey şeklinde bir açıklama yaptı. Yani bunu kötü, hani piyasayı aslında Yellen hazırlıyor ve bunun kötü bir şey olmadığını, iyi bir şey olduğunu söylüyor. Bir şekilde çünkü bunlar biliyorsunuz özellikle Amerika'da ki Amerika'daki borsa ve küresel piyasalar tamamı buradan etki alıyor. Borsayı çok önemsiyorlar. Borsayı çok düşmesini istemiyorlar. Çünkü bir taraftan da para basıyorlar. Ve bir taraftan da Yellen şunu söylüyor. Yani şu anda üzerinde çalıştığımız yeni teşvik paketleri var. Bizim bu ekonomik toparlanmaya devam ediyor olmamız lazım. Bu nedenle de gelecek olan teşvik paketlerinden vazgeçmeyeceğiz. Hatta diyor ki bunlar bir teşvik falan değil diyor. Ekonomimizin uzun süredir devam eden ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan yatırımlar olarak tasarlandığı yeni paketler diyor. Çünkü Joe Biden'ın şu anda 4 trilyon dolarlık bir paketi var. Altyapı yatırımları için harcanacak. Artık bunlar bir teşvik değil diyor. Yani hani şu an ekonomiyi toparlamak için yapmamız gereken hamleler diye de ekliyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu açıklamadan sonra peki ne düşünmeliyiz? Evet, Fed tarafında Amerika'da yavaş yavaş bir faizli ortama gireceğimizi düşünebiliriz. Ama Fed faiz artıracak mı kısmı ve ne zaman artıracak kısmı çok önemli. Bence piyasayı artık yavaş yavaş hazırlamaya başlıyorlar ama diğer taraftan da piyasanın çökmesini de istemiyorlar. Özellikle işte borsa tarafında işlerin kötü olması piyasanın ve hiç kimsenin işine gelmez. Özellikle Amerika'nın işine gelmeyeceği için biraz yumuşak bir geçiş yapma durumu var. İşte bu nedenle bu konuşmadan hemen sonra Amerika 10 yıllık tahvillerinde biraz böyle şey var. Yani yükseliş var, 1.58'e geldi. 1.58'e gelince ons altında biraz düşüş gördük. Ons altında 1800 Hemen bakalım, 1884 dolara geldi. Dolar endeksine bakıyoruz. Dolar endeksi 90.15'te arkadaşlar. Yani dünle bugün arasında küçük bir yükselme var. Küçük bir yükselme var. 90.13'te 90.15 şu anda. O her an böyle 90.17 idi biraz önce, 15 oldu. Yani bir piyasaya bir etkisi oldu mu? Evet oldu ama asıl etkiyi bence bugün işte Amerika'da piyasalar açıldıktan sonra da daha rahat görüyor olacağız arkadaşlar. Yani piyasaların yavaş yavaş artık Amerika'da Fed faiz artımını konuşacağına ve artık yavaş yavaş bu faiz artışı geliyor. Neler beklemeliyiz piyasada? Bunları belki bundan sonra konuşuyor olmamız gerekecek. Peki gerçekten kolay bir faiz artışı olacak mı Fed tarafında? Bence olmayacak. Bakın mesela Haziran'ın sonunda Fed'in toplantısı var. Fed tarafında faiz artışının biraz daha zaman alacağını düşünüyorum. Bu nedenle Amerika 10 yıllıklarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle hepsi Amerika 10 yıllıklarından bahsediyorum. Çünkü bu tarz konuşmalar hemen gerçekleşmeyeceği için Amerika 10 yıllık tahvil faizlerini biraz yukarı çıkartıyor. Bir örnek vermek gerekirse size, bakın bu sene şuradan başlayalım. Bakın Ocak ayında %1'lere yakındı. Yani %1, 1.19. Yani biz aslında bu seneye %1 civarında girdik. %1'in biraz üzerindeydi Amerika 10 yıllık tahvil faizleri ama teşvik paketlerinin, yani piyasaya para salınmasıyla beraber yavaş yavaş da faizde 10 yıllıklarda yavaş yavaş yukarı bir çıkış gördük. Çıktı çıktı çıktı, yavaş yavaş geldi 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 1.20, 1.30, 1.40, 1.57, 1.62, hatta 1.74'leri falan gördük. Sonra biraz geri çekildi. Yani ben daha önce de bahsetmiştim. Bu 10 yıllık tahviller önemli. Buradaki yükselişin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Ama nasıl olacak? İşte aynen biz Ocak'tan bu yana nasıl geldiyse biraz daha öyle gidecek. Çok sert bir yükseliş değil. Çünkü o sert yükselişler borsa tarafında da çok olumsuz şeylere sebep olduğu için, yani geri düşmesine sebep olduğu için bence burada şöyle olacak. Yani işte bir ileri iki geri, iki ileri bir geri filan şeklinde yavaş yavaş %2'lere doğru çıkacak arkadaşlar. Aynı şey şeyde de olacak, ons altında da olacak. Çünkü ons tarafı da Amerika 10 yıllık tahvillerinden etki alıyor. Yani orada faizler yukarı çıktığı zaman otomatikman onsta biz düşüş görüyoruz. Fakat hani Ocak'tan bu yanaki süreci göz önünde bulundurursanız eğer, bakın mesela işte 10 yıllıklar birlerden bugün işte 1.60'lara kadar gelmiş ama ons altında yani bir ileri bir geri, bir iki ileri bir geri, iki ileri bir geri şeklinde bence devam edecek. Yani her zaman hani ons tarafında bir anda çok aşağılara bir düşüş değil, böyle küçük küçük düşüşler ama yükselişler iki kademe daha fazla olacak. İki kademe yükseliyorsa bir kademe düşecek diye de aslında görebiliriz.
Tabii Amerika'dan gelecek bu hafta 10 Haziran enflasyon verisi var. Şimdi geçen hafta işsizlik verisi, yani tarım dışı istihdam verileri açıklanmıştı. Orada biraz toparlanma var ama yine istedikleri düzeyde değil. Bu hafta işte enflasyon ne düzeyde gelecek, bu önemli olacak. Geçen ay 4.2 gelmişti. Beklentinin üzerinde gerçekleşmişti. Şimdi bu ayda eğer o enflasyon rakamı yine beklenenin üzerinde gerçekleşirse, yani 4.2'nin üzerinde bir yani enflasyon oluşursa eğer, bu belki hani ons tarafında biraz daha yukarı götürebilir ama diğer taraftan da 10 yıllık tahvillerle biraz aşağıya gelebilir arkadaşlar. Yani böyle bir ortama doğru geri gidiyoruz artık yavaş yavaş ama bu süreç hemen gerçekleşmez. Yani Fed hemen faiz artırmayacak ama piyasa yavaş yavaş buna hazırlanıyor, öyle söyleyeyim size. Gelelim şeye, gram altına baktığımız zaman gram altında da 523'ler var. 523 TL. Tabii buradaki yükseliş tamamen şeyden kaynaklanıyor. Bizim kurdan kaynaklanıyor. Çünkü kur 8.63 şu anda. Yani kurdaki yükseliş biraz gram altını etkiliyor. Biraz değil, tamamen etkiliyor. Dolayısıyla onstaki tam anlamıyla geri çekilme, orası düştüğü zaman işte bizim kur üzerinde, kur yukarı çıktığında biz burada ne yapıyoruz? Olumlu etki alıyoruz arkadaşlar. Ya tabii şimdi şunu duymak istiyorsunuz. Yani bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olur? Arkadaşlar bundan sonra ne olur? İşte bundan sonra hep bunları aslında konuşuyor olacağız. Yani gündemimiz bu olacak. Ons tarafı biraz daha yukarı çıkabilir, ons altın. Ama bu yükselişi daha önce de söylemiştim. Sürekli yukarı çıkış olarak beklemeyin. Şimdi Yellen zaten diyor ki hani bu şu andaki yani bu piyasaya dönen para, yani şu an piyasada oynayan para ve hatta daha da para çıkaracaklar bunlar. Bunların bir şey olması lazım, yani geri toplanıyor olması gerekiyor. İşte varlık alımlarının azaltılması dediğimiz olay aslında çok önemli. Önce varlık alımlarının azaltılmasıyla başlanacak ama varlık alımlarının azaltılması Amerika tarafında şu anda hani ne zaman olur? Faizler konuşulmaya başladığına göre yavaş yavaş en azından hani ben Eylül-Ekim diyordum. Eylül-Ekim'e kadar bence şu böyle 10 yıllık tahvillerle bu iş böyle yavaş yavaş gider diye düşünüyorum. Yani ben böyle düşünüyorum daha doğrusu. O nedenle bir FED'de bir faiz artışı, ondan sonra tahvil alımlarında, varlık alımlarında işte neyse bir azalma beklemiyorum. Sadece 10 yıllıklarda iniş çıkışlar bekliyorum. Bunun ons altın üzerinde etkili olacağını düşünüyorum. Amerika'dan gelecek olan enflasyon verilerinin beklenenin üzerinde olması durumundaki olma ihtimali çok yüksek. Çünkü çok fazla para bastılar. Dolayısıyla bunun piyasaları biraz değil epey bir piyasanın moralini bozacağını, küresel piyasaların bu nedenle ons altının bundan da olumlu etkileneceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim size. Ama yani bu süreç bir yerde arkadaşlar tam tersine dönecek. Ama o döneceğimiz yer neresi?
Zaten hani zurnanın zırt dediği yer orası aslına bakarsanız. O günün hangi gün hani bu sene içerisinde ama ne zaman bunu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü ne zaman Fed derse ki ben faiz arttırıyorum artık, tamam Fed faiz arttırıyor, arttırdığı an itibariyle arkadaşlar küresel piyasalar başta hani Amerika borsaları olmak üzere büyük bir düzeltme ya da büyük bir çöküş mü diyeyim size, çöküş demeyelim, büyük bir düzeltme olacak arkadaşlar. Evet, onun dışında bugün bakalım. Güne tabii borsa biraz hafif bir şeyle başladı. Küçük bir yükselişle başladı ama gün içerisinde daha çok erken saatler. Şu an hani bir şeylerin yorumunu yapmak için açıkçası çok erken. Amerika'da da piyasalar biraz böyle akşam açıldıktan sonra bir Amerika tarafını görmemiz lazım. Akşam 5'ten sonra bakalım Yellen'ın bu açıklamaları piyasalarda nasıl bir etki yapacak. Özellikle borsa ayağında. Şu anda Amerika 10 yıllıklarda ve işte dolar endeksinde ufaktan böyle hemen etkisini yukarı yönlü verdi ve ons altını aşağı getirmiş durumda arkadaşlar. Evet, iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın diyorum efendim. Görüşmek üzere.